Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı dönemlerinde işgal edilen bir ülkenin ve yok edilmeye çalışılan bir halkın tüm yokluklara rağmen ağır şartlar altında giriştiği mücadele esnasında Türk kadınının çektiği zorlukları, yüklendikleri sorumlulukları ve gösterdiği kahramanlıkları konu alan serginin Büyükşehir Belediyesi'nce 25 Aralık Panorama Müzesi'nde açılışı gerçekleştirildi. Sergi açılışında konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, çok özel bir haftada olduklarını, müzeciliğin çok özel bir iş olduğunu, ayrıca herkesin müzecilik yapamayacağını vurguladı.
Görmedim. Aman yarabbim, her şey birinci sınıf. O kadar çok ince şeyler düşünülmüş ki. Her şey. O yüzden ben kendine çok tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bir sanayici ailenin evladının bu alanda bu kadar uzmanlaşması beşeri sermaye, yetişmiş insan gücü bizim için çok kıymetli. Neden kadın kahramanlar? İnsanlık tarihine bakın, medeniyet tarihine bakın. Adem ve Havva'dan beri karı ve koca, İnsanoğlu kadınıyla erkeğiyle bu yolculukta beraber. Ama maalesef yaşanan tarihle yazılı tarihe bakıyoruz. Hakikaten orada bir eksik var. Kadın kahramanların, kadın gazilerin, kadın şehitlerin çok da ismi söylenmiyordu. Ben Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı olunca ilk yaptığım iş kadın şehitler anıtı yapmak oldu. Hocamıza söyledik, hocamız bir sayı çıkardı. Kent Konseyi Başkanımız burada Halil İbrahim hocamız. O kadar çok kadın şehidimiz ve kadın gazimiz var ki unutmamamız, unutturmamamız lazım. Şu panorama müzesini gezin. Kadınlar arkada bir taraftan cephede kurşunun altyapısını hazırlıyor, bir taraftan tandırın başında çocuklarına eğitim veriyor. Dolayısıyla Anadolu ismini anadan alıyor, kadından alıyor. Kadınıyla erkeğiyle gidilecek bir yolculuk bu. O yüzden geçmişimize bakarak geleceğimize yol çizmemiz lazım. Tek kanatlı kuş uçamaz. İşte bakın kuşlar uçuyor. Tek kanatlı kuş uçamaz. Çok özel bir müze. Çok özel bir çalışma. İnşallah çok beğeneceksiniz. İlk kez Gaziantep'e getirdik. Çok teşekkür ediyorum Nejat Bey'e. Haftaya yakıştı. Güne yakıştı. Cumhurbaşkanımızın himayesinde 100. yıldayız. Gazi şehrin gazi kadınlarıyla Kahramanlık Müzesimizi açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bütün katılımcıları sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.